Çemberin çevre uzunluğunu bulmak. 9. soru. Yanda verilen çemberin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Pi eşittir 3 alınız. Bu videomuzda da pi yerine 3 yazarak çemberin çevre uzunluğunu bulacağız. Bunun için çemberin çevre uzunluğu eşittir diyoruz. 2 çarpı pi çarpı r. Çevre uzunluğu eşittir 2 çarpı pi yerine 3 al diyor. Yarıçapta 98. Çevre eşittir 2 kere 3 6. 6 çarpı 98 santimetre. Çevre eşittir 6 kere 8 48. Elde var. 4, 6 kere 9 54, 58. 588 santimetre çevre. Yanda verilen çemberin çevresinin uzunluğu 282 santimetre ise yarıçapı kaç santimetredir? Çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı r. 282 eşittir 2 çarpı 3 çarpı r. R eşittir 282 bölü 2 kere 3 6 yapar. O da eşittir. 28'de 6 4 defa var. 4 6 24. 42'de 6 7 defa var. Yarıçap eşittir 47 santimetre olur. 10. soru. Yanda verilen çemberin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı r. O da eşittir 2 çarpı pi yerine 3. Yarıçapı 88. Çevre eşittir 6 çarpı 88. Çevre eşittir 6 kere 8 48. 6 kere 8 48. 52. 528 santimetre. 14. soru. Yanda verilen çemberin çevresinin uzunluğu 252 santimetre ise yarıçapı kaç santimetredir? Çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı r. O da eşittir 2 çarpı 3 çarpı r. Çevre 252 santimetre 6 çarpı r. Eşitliğin her iki tarafını 6'ya bölersem r eşittir 25'te 6 4 defa var. 12'de 6 2 defa var. 42 santimetre. 11. soru. Yanda verilen çemberin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı r. O da eşittir 2 çarpı pi yerine 3 çarpı yarıçap yerine 76. 6 çarpı 76 çevre eşittir 6 kere 6 36, 6 kere 7 42, 45, 456 santimetre.
15. Yanda verilen çemberin çevresinin uzunluğu 228 santimetre ise yarıçapı kaç santimetredir? Çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı r. O da eşittir 2 çarpı pi yerine 3 çarpı r. Çevresi 228 santimetre eşittir 6 çarpı r. Eşitliğin her iki tarafını ne yapacağım? 6'ya böleceğim. R eşittir 22'de 6 3 defa var. 18 yapar. 48'de 6 8 defa var. 38 santimetre. 12. soru. Yanda verilen çemberin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Pi eşittir 3 alınız diyor. 2 çarpı pi çarpı r. Çevre eşittir 2 çarpı 3 çarpı 56. Çevre eşittir 6 çarpı 56. Çevre eşittir 6 kere 30, 6 kere 6 36, 6 kere 5 30, 33, 336 santimetre. Yanda verilen çemberin çevresinin uzunluğu 324 santimetre ise yarıçapı kaç santimetredir? Pi eşittir 3 alınız demiş. Çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı r. 324 eşittir 2 çarpı 3 çarpı r. R eşittir 324 bölü 6. O da eşittir 32'de 6 5 defa var. 24'te 6 4 defa var. R eşittir 54 santimetre. Sevgili öğrenciler, pi yerine 3 yazarak çemberin çevresini ve yarıçap uzunluğunu bulduk. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.